Gel.
İş başvurusu için gelenleri içeri alayım mı Dilaver Bey?
Yok, alma. Daha hepsine bakamadım. Beklesinler biraz.
Hayır, 10 kişiden fazla oldular da.
Yapma ya.
Hı hı.
Gece yarısına kadar bitmez. Al o zaman haydi. İlk şeyi al. Ceren Çevik.
Peki.
Hadi. Hoş geldiniz Ceren Hanım. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Ceren Hanım, siz bu pozisyon için biraz genç değil misiniz?
Hayır değilim.
Allah Allah. Yaş kaç?
Bu soruya cevap vermeyi kabul etmiyorum.
Ne? Neden?
Yaşımı soruyorsunuz Dilaver Bey. Ne yapmamı bekliyorsunuz?
Öyle ya. Pardon. Bir bakalım. Ceren Hanım, 2004 ile 2007 yılları arasında iki ayrı holdingin hukuk departmanında danışmanlık yapmışsınız. Nasıl oluyor bu?
Anladığınız gibi işte. İki holdingin işlerini bir arada yürütüyordum.
Maşallah. Maşallah.
Buyurun Zeynep Hanım.
Ağamız müsait mi?
Ağanızı bilmem ama ben müsaitim.
Hafızanız yerinde mi diye kontrole geleceğim.
En son bıraktığınızda yerindeydi.
Göreceğiz. Geliyorum o zaman.
Tamam, ben de yoldayım. Gel.
Size bir şey daha soracağım Ceren Hanım.
Sormasanız artık. Yarım saat oldu. Benden başka daha bir sürü bekleyen var.
Şimdi bakın. Gerekirse değil yarım saat, 10 saat o sandalyeden kalkmayacaksınız.
Anlamadım.
Şöyle anlatayım. İşe alındınız. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Beni vuran adamla yüzleştirildim bugün emniyette.
Ve?
Hatırladım.
Çok güzel. Peki ne hissettin o anda?
Bilmiyorum. Adlandırılabilecek bir şey değil. Çok karmaşık.
Nasıl yani karmaşık? Korku mu, öfke mi, acı mı ne?
En çok şaşkınlık sanırım. Ben ağaydım biliyorsun. Ağa olduğun zaman güçlüsündür. İster istemez öyle olur. Her zaman da aynı şeyi söyledim kendi kendime. Sen önce insansın. Elinde büyük bir güç var, evet. Ama hata yapabilirsin. Bu güç istemeden başkalarına zarar vermene sebep olabilir. Aynı şekilde kendine ve çevrendekilere zarar verebilirsin.
Böyle sağlıklı bir şekilde düşünüyor olman çok güzel.
Güzel. Ama vurulunca duyduğum o şaşkınlık. O zaman anladım işte. Ne kadar böyle düşünse de insan o güce kanabiliyormuş. Vurulunca o yüzden şaşırdım. Ben nasıl vurulurum? Sanki hiç kimse bana bir şey yapamazmış gibi.
Ama vurulduğunda ağa değildin artık.
Evet, öyle ama yine de o kadar kolay geçmiyor o güçlü olma hissi. Sana bir şey söyleyeyim mi? Saçma gelecek ama bu olayı yaşamak, yani yaşamam gerekiyormuş sanırım.
Bunu biraz daha konuşmak ister misin? Peki. Sana bir şey daha soracağım o zaman. Emre ismi sana neyi hatırlatıyor?